Esselamu Aleyküm. El cümelül kasiratu. Kısa. Sekete. Susmak. Huve la yuhibbu en yetekelleme min ecli zâlike yeskutu. O konuşmayı sevmiyor, bundan dolayı da susuyor. Yadhaku. Gülüyor. El qirdu yadhaku li'ennehu şeb'anun ve ferhanun. Maymun gülüyor çünkü o tok ve neşeli. Hakeme, hüküm vermek. El kâdi yahkumu fil mahkemeti. Hakim mahkemede hüküm veriyor. Lema'a, parlamak. Telma'u en-nucumu fis-semâi leylen. Yıldızlar gökte geceleyin parlıyor. Vaade, söz vermek. Sadiki vaade ve ahlefe va'dehu. Arkadaşım söz verdi ve sözünde durmadı.
Semi'a, duymak. Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Kişiye her duyduğunu anlatması yalan olarak yeter diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Rabata, bağlamak. Hâzâ raculu yarbitu rabtatel unuki. Bu adam kravatını bağlıyor.
Delaka, dökmek. En-nadilu yatluku el-hisâ'e ala vecihihi. Garson çorbayı yüzüne döküyor. Cera, koşmak. Er-riyadi yecri kulle yevmin sa'ateyn. Sporcu her gün iki saat koşuyor. Nekeşe, çıkarmak. Bir şeyi bir şeyin içinden çıkartmak. El veledu yenkuşu el evsâhe min uzunihi. Çocuk kirleri kulağından çıkartıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.